Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Semih ile birlikte Cubik 2 3 4 kişilik oyunlar oynuyoruz. Hoş geldin Semih.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, 2 saniyenizi ayırıp videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Onun dışında Semih kanalında gidip abone olabilirsiniz. Evet, hemen şampiyona diyelim.
Like de atabilirsiniz.
Hangisi seçilebilir galiba?
Kapışabilirsiniz.
İki oyuncular. Evet, player 1. Aa, şöyle hemen 2 saniye oyunun sesini kısalım. Hop şöyle, tamamdır. Şampiyonayı başlat diyelim. Şimdi 5 tane oyun seçin diyor.
Bozuk.
Bence kaçış.
Ben bozuk seçtim.
Ya bu kötü oğlum ya.
Üstte de bakayım.
Tavuk. Tamamdır.
Motosiklet.
Şampiyonluk başlangıcı dedi. Allah'ım bu sefer oyun bozulmasın ya.
Bak oyun bozulursa şikayet ederim seni.
Ben maviyim.
Aa!
<laughs> Sen ne yapıyorsun orada?
Söyleseydin.
<laughs> Oğlum kendini bilmiyor musun? <laughs> Gidiyor. Ormanlardan bir şey toplamaya çalışıyor.
Belki kitaplı.
Ana.
Ne oldu?
Az önce bir attım, bir daha geldi. Aa, aa, hareket edemiyorum. Abi bu oyun bozuk. <laughs> Bu oyun bozuk. Abi şu oyunu düzeltin ama ya. Of.
İyi ki bu oyunu seçmişim.
Evet, bu çok easy ya. Buranın bu çok easy ya. Ben de şurada bekleyeyim bari. Evet. Arkadaşlar bu oyun çok kolay. Yoksa mi acaba?
Acaba ben de ölsem mi ya?
Au.
Aslında abi ölürse kontrol edebilirim.
Öl. Ay, burada edemiyorsun. İki kişiyiz oğlum. Buranın da botları yok. 5'e 5 oldu arkadaşlar. Hop hemen şöyle yeni bir yarış oyununa geçelim.
Uy.
Trollediğim oyun.
Ya Semih.
Arkadaşlar bilirsiniz.
Hop şöyle. Gel bakayım. Oo. Hocam full damage almıyor. Aha çarptı çarptı çarptı. Son anda birinciliği kaptırıyor Semih Mizan. Ve. <laughs> Oo ya tamam ya. Ya tamam tamam. Ya hocam ben 3 tur sandım ya. Şu an hayatımın fake'ini yedim ha. Bir de kaybettim. Oh.
Tavuklarım bak bu.
Arkadaşlar buranın güzel yanı ikimiz de aşağıdan oynuyoruz. Diğer türlü mesela 4 kişilik oyunlarda falan hep çapraz ve birisi üstten oynuyor, birisi alttan oynuyor. Yani değişik şeyler oluyor değil mi Semih? Çekil lan.
<laughs>
Ezdim geçtim, tavuk yakalama benim oyunum. Bunu sen de çok iyi biliyorsun.
Bak tavuklar hepiniz bana gelin, size bir tane çikolata versin.
Ben hiçbir şey vermesem bile bana gelirler.
Bak tavuklar bir tane çikolata en sevdiğiniz.
Bak bak nasıl bana gelmeye çalışıyor.
Tavuk.
<laughs> Tavuk kaçma artık gel.
Tavuk. <laughs> Tavuk.
13'e 4. Oo. Oh, az önceki elin intikamını az bir şey aldım. Ya ben orada nasıl? Of. Son ele kaldı arkadaşlar. Bu ne? Yine yarış. 4 olan kazanır. Bak bu sefer salmayacağım. Hadi be, öyle mi? İyi, ben 3'te bırakırım. Fark açıyordu.
Hadi.
Hocam bunlar drift almıyor.
Yo, oluyor.
Almıyor.
Bak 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 nasıl atladım.
Bak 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 nasıl drift atıyor.
Ya sen atamadın ya.
<laughs> 15'e 10 oldu, kazandık. Evet arkadaşlar hemen bir el daha girelim. Hop, seçilebilir kupa diyelim. İki oyuncular diyelim. Şampiyonayı başlat diyelim. Şimdi seçmediğimiz oyunlar.
Hemen.
Tanklar olsun.
Dur.
Kurtarız.
Araba eğitme.
Yeni gelmiş galiba.
Otopark, çiftlik, bunlar yeni gelmiş.
Abi.
Yeni gelmiş.
Otopark yeni gelmedi.
Gelmedi mi?
Hı?
Nasıldı o? Ben unuttum onu.
Hani böyle sen böyle hep ittirir.
Ha, <laughs> o mu?
Evet.
Ben sana ilk de böyle çat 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 diye.
Evet.
<laughs> Vay, iyi güzel o zaman, güzel seçmiş.
Buranın etrafı kötü ama.
Aa, ben kendimi kırmızı sandım yani.
<laughs>
Hocam bu oyun çok saçma ya. O ben çarpıyorum, ben niye patlıyor?
Oh.
Oho, içimden geçti.
Oh.
<laughs> Semih görünmez oldu.
İş.
Semih görünmez oldu.
Hile.
Aa!
Hile var.
Semih bana olan sana da oldu. Bu oyun bozuk ya. Arkadaşlar bu oyunu <laughs> bozuk yani, yetkililer bu videoyu izliyorsa bu oyun bozuk ya.
Oo,
Aa, bana bak. Oo. Bu oyun <laughs> bozuk.
hile var.
Ne hilesi be.
Beni sonsuzluk eldiveniyle görünmez yaptı. Aa!
Hadi bekleyeyim, hadi hadi.
Aa!
Hocam benimki geç başladı, bekleyeyim dedim de yani ya.
Winner.
Arkadaşlar.
Mouse'u basar gibi bassam.
O zaman 5 GPS anca alırsın. Ne? Let's go. Du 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 du.
Ya olsun ya.
Du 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 du. Aa, alamadık lan.
O aramıyor.
Ya hocam. <laughs>
Oh. Wow. Wow. Wow.
Benim ha. O park evi benim.
Hocam birazcık düzgün yerlerde verir misin bana yakın? Heh, ittirdim arkadaşı. Aa, geçemedim. Benim o. Benim o. Ayı ilk defa bu kadar çekişmeli oldu ya. Oo, üstüne geliyor. Ya başlarım helayına ya.
Abi neden?
Yenilmedim daha.
Ona da. En sevdiğim.
Let's go. Du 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 du. Semih kazandı lan. Hadi. Ah. Hayır ya. 53'e 51 oldu ya. Semih kazandı arkadaşlar.
Abi.
Hı.
Sen.
Yenildim zaten. Evet, dostluk kazandı. Bir el Semih kazandı, bir el ben kazandım. Aslında bu en değişik 4 kişilik oyunlar bölümüydü ve oyun buga girdi. Çok çekişmeliydi. Hayatımın fakeini yedim, her şey oldu ya. Evet, burada videomuzun sonuna geldik. Daha fazla Cubik 2 3 4 kişilik oyunlar istiyorsanız videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.